İyi günler. Oyunlarda, e, Moskova'daki oyunlarda Angelikan Kilisesi'nden e, e, Kem-, Kemal'in Alen olarak işte üzerimden işte başlattığı bir oyun var. Cihangir'de. Daha sonra Erdin ve Özgen Cihangir'e taşınıyor ve işte daha sonra Angelikan Kilisesi rüyaları görmeye başlıyorum. Angelikan Kilisesi rüyaları görmeye başladıktan sonra Moskova'ya geldikten sonra işte işler düzelmeyince bir tane Angelikan Kilisesi'ne gidip daha sonra bu rüyayı ve işte içinde <clears throat> bulunduğum olayları bildirmek istiyorum. Fakat bildirmeye çalışırken de etrafımdaki Ermeni asıllı kuyumcuları bana kimlik olarak veriyorlar ki işte gittiğim yerdeki kişilere ulaşmayayım. Yani oraya ulaşacak kişiler gene İstanbul'daki kişiler olsun. Ve işte yardım alamayayım. Kilisedekilerden bir tanesi, görevlilerden bir tanesi Ercan çıkıp masaya yumruğunu vurup ortamı deviriyor. Daha sonra telefonum kilisenin içerisine ortam olarak kuruluyor ve içerideki görevlilerden bir tanesi de Barbaros Şansal enerji beden kimliğinde geliyor. İstanbul'da Yüksel'i ve e, Yüksel'i ve şeyi oynatıyorlar oyunlarda. E, işte bu Tugay'ın Fatih olarak Yahova şahitlerinde beş şahit diye vurduğu işte oyun var. O oyunda bir kişi, iki kişi, iki kişi oynuyor. Burada e, eniştem ve ablamı oynattılar. E, İstanbul'da şeyleri oynattılar. Yüksel ve Buse'yi oynattılar. Yüksel Tokatlı, Buse Rizeli. Yani yerime her zaman <clears throat> her zaman yerime adam koyarak oynatıyorlardı ve Azize'yi oynattılar. Azize Altınbaş'ta Karabaş olarak e, işte eşarbını çekti ve daha sonra oradan sonra oyunlar devam etti. Yani Özbek kadını e, Rizeli e, Buse ve Tokatlı Yüksel oynatarak Hayri'nin dükkanında e, Moskova'da kilisede enerji bedeni Barbaros olan, e, Barbaros Şansal olan işte kilise görevlisini a, kilise görevlisini anne, e, anne olarak çektiler. Yani o kilise görevlisinin annesi olarak çektiler ve daha sonra daha çalıştığım inşaattaki e, bütün herkesi <clears throat> çalıştığım inşaattaki bütün herkesi de işte İngiliz oynatmaya başladılar. O, oraya çünkü çar alanı diktiler kilisenin yan tarafına da. Ve bunları neden anlatıyorum? Çünkü beynimi bırakmıyorlar. Beynimi bırakmadıkları için de bunları anlatmak zorunda kalıyorum. Kaydetmek zorunda kalıyorum. Yoksa Moskova'ya gelmemin sebebi İstanbul'daki oyunlardan kaçmam, oynamak istememem. Ama peşimi bırakmadıkları için de Moskova'ya geldim ve işte dört ay kadar bekledim. dört ayda bitirmediler bu oyunları. Bunları anlatmayı seçtim. Çünkü anlatmayınca e, Kariye'deki Kariye İstanbul, Ankara'da yerleştikten sonra İstanbul'a geldiğimde Kariye'yi ziyaret ettim. Kariye e, Müzesi'ni, kilise, e, eski kilise müzesini ziyaret ettim. Ziyaretten sonra e, başka bir rüya başladı. Başlayan rüyada anlatıcı koydular.
Ne olursa olsun anlatıyor ve anlatıcıyı öldürüp yerine geçip anlatıcı olma o safhaları başladı. Anlatıcıyı öldürüp yerine geçip e, anlatıcı olma safhaları devamlı tekkeye işte gelen kadının sazı, tekkenin e, oluşturduğu kadının kara adam olması, daha sonra kara kadın olması, daha sonra işte kara polis olması, kara polis olup devamlı gidiyorum sonra geleceğim bilmem ne diyerek işte çaktırmadan gezmesi Mustafa'nın deyimiyle, daha sonra kel adamlara dönüşmeleri falan. Yani anlatıcını, anlatıcıyı bile öldürüp yerine geçtiler. Yani benliğimin safhası kalmadı daha e, onların irdeleyip tekkeye beyin olarak beni yakacakları. Bu sebepten dolayı da bunları video kaydını alıp yayınlıyorum. E, ve işte ufak ufak takip edersiniz videolarımı. Aşama aşama bütün olayları toplamadan yavaş yavaş izlersiniz. Peki neden Barbaros Şansal? Antalya'ya gittiğim zaman Antalya'da Barbaros Şansal'ın e, bir tane videosunu izledim. Daha sonra Kıbrıs'ta yakalandı. Kıbrıs'ta yakalandıktan sonra Barbaros Şansal videosunda şeyden bahsediyordu. Uyku, uykuda, uykuyu yatma şeklinden bahsediyordu, tamam mı? Hani, hani uykuda yatarken yemek yemekten falan bahsediyordu. <laughs> Bununla alakalı bununla alakalı ya işte hani gelişen süreç olan <laughs> olaylar var. <laughs> Neyse, görüşmek üzere. Kıbrıs'ta, Kıbrıs'takilere de selam <laughs> söylüyorum bu arada. En son gittiğimde güzel karşılamışlardı. Oradan sonra gene Tayland'a gittim, başka ülkelere gittim ama uğrarım belki gene bir ara. Görüşmek üzere.